Ve Deniz Hanım şimdi stüdyomuzda. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Temmuz ayından beri aslında gökyüzü hareketli. Çok da kolay açılar maalesef görmüyoruz değil mi? Sert açılar, kare açılar çok anladığım bir konu değil ama gelen uzmanlarımızdan bunu hep duyuyoruz.
Çok zor.
Ağustos ayında bizi neler bekliyor? Şöyle bir genel olarak başlayalım isterseniz Deniz Hanımcığım.
Aslında etkisi Haziran ayıyla birlikte başladı. Sabit burçlarda çok sert bir T açı var, T kare açı var ve sabit burçlarda olmasından dolayı değişime oldukça direnç gösterdiğimiz bir açı grubu diyebiliriz.
Hı hı.
Ağustos ayına oldukça sert girdik. Malum yangınlar şu an başımızda, söndürmeye çalışıyoruz. Geçmiş olsun, geçsin, bir an önce geçsin temennimiz.
Evet. İnşallah. Gökyüzü de desteklesin inşallah ya.
Gökyüzü biraz daha çaba sarf etmemiz gerektiğini söylüyor aslında.
Yani bu hafta da biraz zor biliyoruz ama.
8 Ağustos civarına kadar orada bir aslan yeni ayımız var. O civara kadar aslında Mars Aslan Burcu'ndan çıkmasına rağmen o ateş etkisinin birkaç orb ilerlemesi gerekiyor. Yani o soğukluğun biraz açılması, o sıcaklıktan biraz uzaklaşması gerekiyor maalesef. Ağustos ayında da çok dikkat etmemiz gereken bir süreç içindeyiz. Sert girdik, dikkatli ve temkinli ve kontrollü gitmemiz gereken bir ay içindeyiz. Özellikle ayın 10'una kadar diyebilirim kısaca söylemem gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Ay sonu da daha böyle hava olayları biraz gündemimiz olacak gibi görünüyor. Çünkü gökyüzü Uranüs etkisinde ve Uranüs ani gelen şok edici, değişmesini beklemediğimiz şeylerin bir anda değişmesini gerektirecek durumlar yaşatır halde.
Özellikle şiddetli rüzgarlardan bahsediliyor değil mi?
Şiddetli rüzgarlar, elektrikle ilgili problemler, dijital ortam problemleri, kesintiler.
Hı. Başladı bile kesintiler.
Satürn zaten kovaya geçmesiyle birlikte kısıtlamalar, teknolojik icatlar bir yana evet okey ama bir yandan da aynı ortamda kısıtlamaların karşımıza geleceği bir dönem.
Hı hı.
Tekrardan gerisin geriye döndük, geri geriye döndük diyebilirim kovaya geçmesiyle birlikte. Bir 6 ay bizi bekliyor diyebilirim.
Hı. Kısa bir sürede değil.
Sert bir 6 ay, temkinli olmamız gereken, önlemlerimizi almamız gereken bir 6 ay içindeyiz diyebilirim.
Hı hı.
Uzun vadeye bakmamız gerekirse eğer.
Hı hı.
Biraz daha otokontrollü, sağduyumuzu koruyarak temkinli gitmemiz gerekiyor açıkçası bu dönem.
Evet. Jüpiter Kova burcunda bir de Satürn'e kavuşumu olunca tabii ki birçok şeyi de beraberinde getiriyor.
Evet.
Hiç olumlu bir şey yok mu peki? <laughs>
<laughs> Yani yumuşak, en yumuşak Ağustos ortası diyebilirim. Yani Eylül'de bir yeni ayımız var, dolunayımız var. Aslan yeni ayı var.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta 8'inde.
Orada biraz kendimizi göstermek isteyeceğiz. Kendimizi ortaya koyabileceğiz. Aslında iş fırsatları, ilişkileri destekleyecek.
Biraz ilişkileri destekliyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, evet, biraz parlayacağımız bir dönem olacak aslında. Fırsatlar yakalayabiliriz. Kova burçları da aynı öyle keza. Satürn'ün Kova'ya gelmesiyle daha önce kaybettikleri fırsatları, kaçırdıkları fırsatları tekrardan elde edebilirler bu dönem. 6 aylık süre boyunca tabii ki sorumlulukları arttı, o ayrı. Ama kaçırdıkları fırsatları yakalamak adına da onlar adına güzel bir dönem aslında diyebilirim. Onun dışında pandemi süreci zaten hani ilerliyor. Ona çok dikkat <coughs> etmemiz gereken bir dönem içindeyiz ayrıyetten. Tutulmalar var. Ne kadar kontrollü gidersek, ne kadar sağduyumuzu korursak, çünkü Uranüs var işin içinde ve nereden ne gelir hiç belli olmaz. Burada risk teşkil ediyor. Boğa burcunda olduğu için sabitlerimizle ilgili ani gelişen olaylarla yüz yüze kalmamız ve bir anda değişmez dediğimiz şeylerin değişmesine şahit olabileceğimiz durumlarda bulabiliriz kendimizi. O yüzden çok dikkat etmemiz, çok temkinli olmamız ve sakin kalmamız gereken bir 6 ay içindeyiz.
Peki özellikle şu burçlar daha çok dikkat etmeli falan diyeceğimiz bir durum söz konusu mu?
Aslında evet, şöyle söyleyeyim, tutulmalar var. Ay tutulması ve güneş tutulması bizi bekliyor olacak. Ekim, Kasım özellikle boğa akrepler hayatlarının kadersel kararlarıyla karşılaşabilirler. Yani evlenmek ya da evlilerin hani birden ilişkilerinin sonlanması gibi kadersel önemli adımlar atacakları bir döneme girecekler.
Hı hı. Boğalar ve akrepler dedim.
Boğalar ve akrepler, çünkü tutulma tam üstlerinde olacak. Türkiye'nin de güneşi akrep olduğu için Türkiye ile ilgili de ekonomik anlamda topraklarımızla alakalı dikkat etmemiz gereken ve önemli gelişmelerin olacağı bir dönemin başlangıcı diyebilirim. 2025'e kadarki sürecin temellerini atıyoruz diyebilirim. O tutulmalar çok etkili olacak. Aynı şekilde yay ikizler burcunda tutulmalar var. Onlar da 3,5 yıllık döngünün kapanışı olacak onlarda da.
Yayda ve ikizlerde mi?
Yayda ve ikizlerde olacak. Bu da onların ani kararlar almalarına, dürtüsel kararlar almalarına ve yine hayatlarıyla ilgili kadersel kararlar almalarına ve kadersel bir yola girmelerine sebep olacak. Çok önemli. Şöyle ki ikizler yay hattındaki tutulmalar eğitimle ilgili, eğitim öğretimle ilgili kalıcı kararlar artık hani Önümüzdeki süreci belirleyecek tutulmalar olacak aslında. Hani Kova burcundaki dolunaylar da çünkü dijital, online eğitimler, böyle havada kalmış durumlar, açılır açılmaz, kalıcılığı ne kadar olur gibi soruların aslında netleşeceği bir döngüyü bize getiriyor olacak. Sonbahar bunların devamı şeklinde geliyor diyebilirim.
Evet, peki en şanslı burçlar hangi burçlar olacak bu dönemde?
Aslında topraklar ve sular diyebilirim ama ben burç yorumundan ziyade her burç, 12 burç hepimizin her alanında olduğu için bireysel haritalarımızda ve bireysel hayatlarımızda temsil ettiği yerlerde hepimiz aynı etkileri alıyoruz aslında belli konularda.
Doğru. Evet.
Venüs şu an Başak'ta. Başakların çok şanslı bir dönemi, üretim yapabilecekleri, aşkı bulabilecekleri bir dönem. Balıklar karşıt burcu olduğu için ama hepimizin hayatlarında balık ve başak yerleri, konumları var. Hepimiz o alanlardan o etkiyi bireysel olarak da hayatlarımızda hissedeceğiz. Kovalar, aslanlar karşıtlık yaşıyoruz. Satürn Güneş karşıtlığı yaşıyoruz. Zor bir dönem geçecek, geçecek 29 Aralık'a kadar Satürn Kova'da. Biraz daha o baskıyı hissedeceğiz üzerimizde. Ama az sabır diyeyim, <laughs> az sabır diyeyim. Sabitler özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Değişime direnç göstermek onların hayatlarını daha da zorlaştıracaktır. Direnç yerine akışa teslim olmaları gerekiyor. Sabit burçlar özellikle akrep, kova, boğa ve aslanlar. Lütfen çok dikkat etsinler. Çok dikkat etmeniz gereken bir dönem içindesiniz. Özellikle bu 6 ay.
Neye dikkat etsinler?
Şöyle değişim üstlerinde değişmek zorundalar. Hayatın onlara getirdikleri şeyleri kabullenmek zorundalar ama değişime en çok direnç gösteren burçlardır. Adı üzerinde sabittirler. Ellerindeki mevcut düzenin değişmesini istemezler. Değişken burçlar mesela çabuk adapte olurlar.
İkizler, <laughs> terazi, kova, <laughs> ben.
Onlar zaten hani bünyeleri ve doğaları odur ya, kolay adapte olurlar, kolay değişime açıktırlar.
Evet.
Onlar için değişmek kolaydır ama sabit burçlar öyle değildir. Sabit burçları
Konfor alanları değişsin hele hiç istemezler.
güvensizlik hissiyle o sabitlerine daha da sıkı sıkı sarılırlar kaybetmemek adına. Çünkü güvensizlik ve belirsizliktir onun için. Ne geleceğini bilmemek ondan kopmama hissi oluşturur. İşte bu dönem öyle değil. Bu dönem artık akışa teslim olmaları gerekiyor. Gelene kabullenmeleri gerekiyor ki değişim sürecine ne kadar hızlı ayak uydururlarsa o kadar hayatları daha kolay adaptasyon <laughs> geçirirler. Zorlanıyorlar biliyorum ama biraz sıkmalarını istiyorum. Dişlerim çok az kaldı. Onlar adına rahatlayacaklar daha sonrasında bir 6 ay daha.
Evet, bir de mesela şu dönem için hep şey deniliyor, tam karma zamanı, yani ne ekersen onu biçersin.
Evet.
O yüzden yaptığınıza çok dikkat edin, çok fazla yardımlar yapın.
Hı hı.
Bunların karşılığını çok büyüyerek alacaksınız.
Evet.
İyiliği de çok büyüyerek alacaksınız.
Evet.
Yaptığınız kötülükleri de çok büyüyerek alacaksınız.
Hı hı.
Tam bir aynalanma zamanı, öyle midir hakikaten?
Evet öyle, çünkü şöyle diyelim, Satürn'dür karma aslında, karma astrolojisine göre. Satürn şu an retroda. Geçmiş zamanda, geçmiş tarihlerde yaşadığımız olayların bir benzerlerini yaşıyor olabiliriz şu an hayatlarımızda. Geçmiş önümüze gelmiş olabilir. Bu retro Ekim ayı gibi düz seyrine geçtiğinde aslında geçmişte kapanması gereken birçok şeyi kapatmış olarak önümüze devam etmemiz gerektiğini bize göstermiş olacak. Birçok şey kapatmış olacağız aslında. Akslar üzerinde tutulmalar olduğu için Haziran'da da keza öyle oldu. Kadersel tanışmalar, kadersel kopmalar, kadersel başlangıçlar, işimiz olsun, eşimiz olsun. Bu süreçte yaşadığımız her şey çok kadersel.
Hı hı.
Çünkü kadersel karma üzerinde Satürn etkili ve ay düğümleri üzerinde tutulmalar yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında geçmişi kapatıp geleceğe adım atmak arasında bir köprü diyebilirim şu yaşadığımız dönem.
Hı hı hı. Aslında tam denir ya, bazen altı üstünden daha iyi olabilir.
Hep söylüyorum bunu.
O yüzden şu anda aslında hayatlarımız alt üst oluyorsa bile buna çok da böyle kötü bakmamak gerekiyor.
Hep söylüyorum, bilemeyiz.
Değil mi?
Altının üstünden daha iyi olmayacağını bilemeyiz. Denememiz gerekir. Yani teslimiyet çok önemlidir.
Hı hı.
Akışa teslimiyet çok gereklidir bazen. Bazen bırakmak gerekir.
Hı hı.
Çok önemli. Bu dönem öyle bir dönem. Bu dönem ilahi bir dönem aslında.
Hı hı.
Biraz evrenin işleyişini, görünmeyeni görmeyi ve hissetmeyi denememiz gerekir diye düşünüyorum. Aslında çok mesaj var.
Evet.
Biraz farkındalık.
Evet, aslında biraz gökyüzünün bize, yani tabii ki aslında ilahi olanın bize çok dersler verdiği, mesajlar almamızı istediği bir dönemdeyiz.
Evet. Evet, evet, evet.
Aslında bu her zaman öyle. Bir sınav için bu dünyadayız.
Hı hı, hı hı.
Yani sadece buraya yemek, içmek, üremek için, uyumak için gelmiş olamayız.
Evet. Evet. Evet.
Hepimizin bir misyonu var bu hayatta.
Çok hissedilen bir dönemdeyiz şu an.
Evet, sadece biz niye geldiğimizi ama yaşam amacımızı fark edemediğimiz için çok bazen amaçsızca hayattaymışız gibi geliyor.
Hı hı.
Biraz bu dönem bize amaçlarımızı çok daha fazla gösteren ve öğreten bir dönem.
Evet, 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 evet.
Tüm söylediklerinizden bunu anlıyorum ben.
Evet, öyle bir dönem içindeyiz ve bu 6 ay özellikle çok daha farkındalığımızın artacağı, çok daha kendimizi ileriye taşıyacağımız bir dönem bu anlamda. Bilinçlerin uyanış, çünkü Uranüs. Burada bilinçlerin uyanması amaç.
Ve bu çok fazla hissediliyor artık diye düşünüyorum.
Evet, şunu da sormak istiyorum. Yani gene hani okuduklarımdan da birçok izleyicimiz de bunu okumuştur.
Hı hı.
Biraz yer küreyi de tetikleyen bir gökyüzünde enerji var diyorlar.
Evet.
Yine hani biz de deprem bölgesindeyiz artık.
Evet.
İnşallah artık bir de onu duymak istemiyoruz ama yine tabii ki önlem almamız açısından da özellikle hani binaları sağlam olmayanların belki daha güvenli bölgelere eğer böyle imkanları varsa geçmeleri için veya daha bizim bir dönem hani hepimizin deprem çantaları vardı, imkanları vardı.
Depremlere çok açığız. Evet.
Belki bir telefonumuzun şarjını gece doldurarak uyumak bile hayat kurtaran bir önlem.
Evet. Hı hı hı. Bunu ısrarla söylüyoruz.
Belki minicik bir şeymiş gibi gözüküyor sevgili izleyenler ama telefonuyla ulaşılanların hayatları kurtuldu.
Evet. Evet.
Hepimiz biliyoruz onları. Tabii Allah inşallah o şeye kadar getirmesin hiçbirimizi.
Evet. Hı hı.
Hafif atlatalım olan depremleri de ama.
Şöyle ki Uranüs Boğa'da. Yani 2025'e kadar Uranüs Boğa'da ve toprak çok aktif olacak. Özellikle akslar bu Kasım ayı, Aralık ayındaki akslardaki tutulmalarla birlikte depremler çok aktifleşecek. Dolayısıyla çok tedbirli ve çok önlem alarak ilerlememiz gereken bir yıla giriyoruz. 2025'e kadar hatta. Uranüs Boğa'da toprağı sarsar. Net, net. Yani bunun hani kaçışı yok. O yüzden mümkün mertebe temkinli, tedbirli ve önlem alarak ilerlememiz gerekiyor.
Zaten şu anda biraz 99'un benzeri bir gökyüzü varmış. Hani bir tık daha yumuşakmış ama.
Evet var. Evet var. Evet, daha bir hafta önce inceledim hatta bunu. Aynı konumlar. Uranüs yine Boğa'da, o tarihte de 99'da da. Satürn yine Kova'da. Çok benzer etkiler var. Çok tetiklenecek. Özellikle Kasım Aralık ayından itibaren. Şu an Ağustos'a kadar yine riskliyiz. Gökyüzü şu an çok riskli. Yine çok temkinli olmamız gereken bir ay içindeyiz. Fakat sonbahar itibariyle daha da hissettirecektir depremler kendilerini. Çok kontrollü olalım lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyorum Deniz Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden bekliyoruz. Çok güzel bilgiler verdiniz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah kötüleri yumuşak atlatalım veya hiç rastlamasın.
İnşallah.
İyileri inşallah en güzel haliyle almış kabul etmiş olalım.
İnşallah.
Biz devam ediyoruz sevgili izleyenler. Bu defa fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul geliyor.